Bismillahirrahmanirrahim. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildindeyiz. Ünite 7. El Vahdetü's Sabi'atu. 7. ünite. El Kelamu. Kelam. Kelam etmek, konuşmak. Et ders El Hadi vel Erba'un. 41. ders. El Hadi vel Erba'un. Et-Dersul Hadi vel Erba'un. 41. ders. Tedrib. Evet. Tebadel el hivar ma'a zemilike kema fil misal. Misalde olduğun gibi arkadaşınla ne yap? Hivarı, diyaloğu değiştir. İlâ eyne tezheb ya Ahmedu? Ahmet nereye gidiyorsun? Ezheb ilel medrese. Okula gidiyorum. El vaktu mubekkirun el-an. Şu an vakit. Şimdi vakit erken. El medresetu ba'idetun anil beyti. Okul evden uzak. Hel tezheb bis seyyara? Hel tezhebu gidiyor musun bis seyyara arabayla? La, hayır. Ezhebu bil hafile. Otobüsle gidiyorum. El medresetu okul, el mektebetu kütüphane, el muhteber laboratuvar, el mescid cami, el külliye fakülte, el camia üniversite. Evet. Yani burada ne yapalım? Mesela birini değiştirelim. Hangisini? El mektebe. İlâ eyne tezheb ya Ahmet? Ahmet nereye gidiyorsun? İsim de değiştirelim. İlâ eyne tezheb ya Ali? Ali nereye gidiyorsun? Ezheb ilel mektebeti. Mektebe, kütüphane. Şimdi mektep kelimesine bakalım arkadaşlar. Mektebe, kütüphane. Mektep, ofis. Evet, buradaki T'yi kaldırdığımız zaman ne oluyor burası? Mektep, el mektep, ofis manasında. Ofis, büro. Bir de mektebe diye bu kitaplıklar var. Kitap koyduğumuz kitaplıklar var ya raf şeklinde. Onlara da mektebe olarak kullanabiliyorlar. Ezhebu ilel mektebe, el vakt mübekkir el-an, el mektebetu ba'idetun anil beyt. Hel tezhebe bis seyyara? La, ezhebu bil hafile. Yani buradaki iki kelimeyi değiştiriveriyoruz. O kadar. Diğerlerini de bu şekilde yapabiliriz. Tebadel sual vel cevap ma'a zümelaike. Arkadaşlarınla soru ve cevabı değiştir. Edrus fi medreseti Faysal. Faysal okulunda okuyorum. Camiatü Bağdat. Eyne tedrus?
Evet, edrus, eyne tedrus, nerede okuyorsun? Fi medreseti Faysal ev fi camiati Bağdat. Yani eğer ki lise ortaokul öğrencisi bu şekilde, üniversite öğrencisi burayı kullanması lazım. Eyne tedrus? Edrus fi medresetil Buhara. Edrus fi camiati Ümmül Kura. Bu şekilde. Eyne tedrus? Edrus fi medreseti, mesela ne diyelim? Fi medreseti Ebu Bekir'in Sıddık. Ürdün'de okulların isimlerinde hep Eshab-ı Kiram'ın ve tabiinden büyüklerin isimleri vardır. Edrus fi camiatil Urduniyeti. Ürdün Üniversitesi'nde okuyorum. Yezkur kullu talib ismel medrese evul camiat lleti yedrus fiha. Her öğrenci okumuş olduğu okul veya üniversitenin ismini ne yapar? Söyler. Ne diyelim mesela Türkiye ile alakalı? Edrus fi medreseti Fatih. Evet. Fatih okulunda, lisesinde okuyorum. Fi thaneviyeti medresetil Fatih dememiz lazım lise dersek. Edrus fi camiati İstanbul, Edrus fi camiati Marmara, Edrus fi camiati Aydın gibi üniversiteler, okuduğumuz üniversite ne yaparız? Buraya ekleyebiliriz. Evet. Kem hissaten tedrus fil yevm. Günde kaç ders okuyorsun? Kaç ders alıyorsun? Edrus fil yevm sitte hisas. 6 ders. Evet. Hissatun, hissatane, hisas. Evet. Kem hissaten tedrus fil yevm. Günde kaç ders alıyorsun, okuyorsun? Yani normalde kem hissaten, kaç hissa ders tedrus okuyorsun fil yevm. Günde kaç ders? Yani bu lügat manası bu. Ama biz bunun Türkçedeki karşılığını düşünelim. Üniversiteden mesela günlük 5 derse girdik değil mi? Bunu nasıl sorarız? Veya nasıl cevap veririz? Bugün kaç dersin vardı deriz değil mi? Ha işte o manada yani. Edrus fil yevm seba hisas. 7 ders aldım. 7 ders okudum. 7 dersim vardı. Kem hissatan tedrus fil yevm. Günde kaç ders alıyorsun, okuyorsun veya kaç ders yapıyorsun? Edrus fil yevm hamse hisas. 5 ders. Evet. Ezheb ilel medrese. Okula gidiyorum, giderim. İla ayne tezhebin karşılığı arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Ezheb ilel camia. Üniversiteye gidiyorum. Ezheb ilel medrese. Okula gidiyorum. Bunu ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Ezheb ilel beyt. Ezheb ilel kulliye. Ezheb ilel mektebeti. Ezheb ilel muhtebere. Ezheb ilel tabib. Eruh, eruh, ruh, ruh diyorlar. Bu zehebe yerine raha yeruhu, ruh.
Bunu kullanıyorlar. Yani Araplar kesinlikle ben halk arasında bu zehebenin kullanıldığını hiç duymadım. Ama şu bir gerçektir. Asıl olan Fusa'dır. Kur'an-ı Kerim Arapçasıdır. 22 Arap ülkesinde hangisine giderseniz gidin, bu öğrenmiş olduğumuz Fusa Arapçayla herkesle anlaşabiliriz, anlaşırız. Ama halk sokak dili bizim Türkçe'de de vardır. Çok dikkat etmeyiz gramere, kurallara, olduğu gibi kısaltarak konuşuveririz. Onlar da o şekilde arkadaşlar. Yani halk arasında o şekilde konuşuluyor. Ama Fusa her Arap ülkesinde geçerlidir. Bu da bir gerçek. Çünkü Amici öğrendiniz. Nerenin? Ürdün'ün amicesini. Mısır'da anlaşamazsınız insanlarla. Mısır'a gittiniz. Mısır'ın amicesini öğrendiniz. Güzel. Orada anlaşıyorsunuz herkesle. Oradan Fas'a gittiniz. Mısır'daki öğrendiklerinizi unutun. Oradaki öğrendikleriniz Fas'ta geçmez. Fas'ta bir şeyler öğrendiniz. Yemen'e vardınız. Oradaki öğrendiğiniz Yemen'de geçmez. Yani amicenin sadece öğrendiğiniz ülkede geçerlidir. Başka ülkede geçmez. Ama Fusa bütün Arap ülkelerinde geçerlidir. Onun için bu kitaplardan takip ederek, bu kitapları okuyarak zaten Fusa'yı öğrenmiş oluyoruz. Ama ara sıra amiciden de halkın çok olarak kullanmış olduğu ve Fusa'ya yakın olan amicileri ne yapıyoruz? Burada söylüyoruz, hatırlatıyoruz. Evet, devam edelim. Ecib anil esileti müsteinen bis suvar. Fotoğraftan yararlanarak, faydalanarak, yardım alarak soruları cevapla. Meta testeykidu Ahmet. Ahmet ne zaman uyanıyor? Yesteykidu Ahmet es-sa'er rabi'a. Saat 4'te uyanıyor. Eyne yusallil fecra. Namazı nerede kılıyor? Yusallil fecra fil beyt. Evinde veya fil musalla, mescitte. La eyne yezheb Ahmet. Ahmet nereye gidiyor? Yezheb Ahmet ilel medrese. Okula gidiyor. Eyne Ahmet el-an. Ahmet şu an nerede? Ahmet el-an fi saf. Sınıfta av fil medrese, okulda. Mâzâ yedrus Ahmet? Ahmet ne okuyor? Yedrus Ahmet el-luga arabiyye. Arapça okuyor. Arapça dersini görüyor. Mâzâ yakra'u Ahmet? Ahmet ne okuyor? Yakra'ul kitap. Kitap okuyor. Evet. Türkçe'de yedrusu okuyor, yakra'u okuyor. Ama yedrusu üniversite ders görmek, üniversite okumak manasında kullanılıyor. Buradaki de normal kitap okumak manasında kullanılıyor. El-kırae. Evet. Ekmilil hivar. Hivarı ne yap? Tamamla. Evet, şimdi bir buçuk dakikamız var. Bakalım tamamlayabileceğiz mi? Evet, boşluk var. Cevap ne'am ene talip. Yani evet ben öğrenciyim. O zaman bir soru sorulmuştur. Hel ente talip? Ne'am ene talip. Sen öğrenci misin? Evet öğrenciyim. Edrus fi camiatil Kahira. Ben Kahire Üniversitesi'nde okuyorum. Evet, burayı da görmüştüm Mısır'da. Kahire Üniversitesi'nde okuyorum derken ne diyeceğiz arkadaşlar burada?
Fi ey camia tedrus. Sen hangi üniversitede okuyorsun? Edrus fi camiatil Kahira. Evet, la hayır fi kulliyeti tıp. Yani burada ne diyor? Tıp fakültesinde mi okuyorsun? Herhalde böyle sorulmuş. Ne diyelim? Hel tedrus fi kulliyeti terbiye. Terbiye. Yani eğitim fakültesinde okuyorsun. La. Edrus fi kulliyeti tıp. Tıp fakültesinde okuyorum. Evet, vaktimiz buraya yetmeyecek arkadaşlar. Bu iki yeri de siz doldurursunuz. Doldurduktan sonra da yorumlar kısmına bunu ekleyebilirsiniz. Vaktimiz 10 dakika olduğu için bitiyor. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.